Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Rabbi var ve ismini <laughs> söyleyemedim. Özür dilerim. Bugün aa, çok tatlı. Bugün onunla beraber e, vakit geçireceğiz. Pet takası yapacağız. Biz videoyu başlatmadan önce pet takası yaptık. Ve ben on, o ben, ben ona sihirli yarasa verdim. O bana yer çekimi botu verdi. Çok teşekkür ederim. Şimdi pet takasını atalım. Biz bayağı bir... Ben ona bir hediye vermek istiyorum. Hmm, beni yiyor. Ben de seni yiyeceğim. Dur. Yum yum yum. Evet şimdi e, ona ne verelim? Bu arada Nabula yaban domuzunu o verdi. Bir de başka ne vermişti? Kar baykuşunu da o verdi. Ve bana ne vermişti? Yerçekim bota verdi. Şimdi ben ona bir tane hediye vereceğim. Benim üç tane yerçekim botum var. Ama on, ona yerçekim botu vermeyeceğim. Başka bir şey vereceğim böyle. Tatlış bir şey. Ne versem acaba? Flame Left on iki vereyim mi? Left on iki vereceğim. Hediye. Bu arada biz daha yeni tanıştık. Daha yeni arkadaş olduk. Ve yani ben daha yeni tanışmama rağmen onu çok ısındım. Çok tatlı bir kız. Left on iki verdim. Evet. Niye ben şaka mı yapayım? Evet. Ay yanlış yazdım. Evet. Hmm, tatlış. Hmm. Ya. Hediye yani tabii ki de kabul edeceğim. O bana köpek bile ne varsa kabul edeceğim çünkü hediye yani. Çıkaralım aslanımıza. Aslanımın ismini koyacağım. <laughs> Evet bir dakika. Ee, bir de şey de yapalım. Bir şeyler takalım. Şöyle. Süsleyelim aslanımızı. Bak. Ayna mı? Ay çok tatlı dans ediyor. Ama o dans bende yok. <laughs> Atladım. Bu arada hastayım. Evet. Bak. İsmi de ne kadar değişik bir isim. Hiç hayatımda öyle bir isim duymadım. Çok tatlı bir kız. Çok değişik. <laughs> Tatlı fışkırıyor fışkırıyor.
O da galiba isim koyuyor. Ya da bir şey. Ben on dokuzuncu seviyeyim ya. O yirminci seviyeymiş. Benim yirminci seviye olmama he, bir görev daha yapsam ama görevler çok zor. O yüzden yapamıyorum. Bak. Allah Allah. Acaba oyundan mı çıktı? Evet, şimdi geri döndü. Bak. Bak. Beğendi mi acaba? Ya. Dur ben de onun gibi giyinmeye çalışıyorum. Üstümü ve ayakkabılarımı. Ben de o, çünkü onun kadar şey yok. Sadece üst var, bir de ayakkabı var. Üstü hangisiydi? Ha, şey, heh, bu. Ayakkabısını da giyinelim. Burada. Hihi. Hihi. Aa, Beyzoş çandırıyormuş ya. Beyzoş candır. Ya, dur teşekkür ederim ya. Bencil olmayalım. Teşekkürler. Geldi bir daha takas yapalım. Ben de. Hmm. Şimdi ne verelim? Çamurcuğun su altı mı versek? Bunu verelim. Ben, ben çok sevdiğim bir pet bu. Kötü bir şey versen de kabul et. Ay. <laughs> Da varmış, tamam. O zaman değiştirelim. Ee, ne versek? Hmm, düşüneyim. Düşüneyim, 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 düşüneyim. Şey verelim. Ee, binek midilli mi verelim? Binek midilli verelim. Moda mı? Ya. Verelim. Ha, bir hediye. Çok tatlı. Bize moda pembesi aslanı verdi. Hemen o bütün verdiği petlerin adını onu mu koysak? Onun adını koysak. Evet. Hani bu üçüncü seviye mi vermişti? Doğru. Hı, üçüncü seviye. Birinci seviye oldu. Üçüncü ve beşinci. Ne yazarım? Bal tanesi. <laughs> Bunu da süsleyelim. Bunu da şöyle süsleyelim. Ee, şöyle süsleyelim. Bu arada arkadaşlar içeriden sesler geliyor çünkü annemler var. Evet. Ben ona midilli mi vermiştim? He. Unutuyorum ya her şeyi. Beyza yazmış. Ya. Çok tatlı. Hi. E. E. Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. <laughs> Dur bebek olalım. O da bizim annem. Anne. Aa, o da bebek oldu. Na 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 na. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ee, senin evine gidelim. Onun evini çok merak ediyorum. Senin evine gidelim mi? Ah, gel. Hu hu hu. Kaçırıyorum ya. O kadar bal tanesi ki yani kaçırıyorum kızı. Evet şimdi geldik. Bu arada bayağı ses olur çünkü içeride teyzemler var. Evine like attık. Ya. Ay evde güzelmiş ha. Bu ne? <laughs> Ay benimkisine benziyor. Paylaşımcı ayıcık gibi. Ya. Evine like attım. Gel. Rabbit, rabbit. Ee, acaba o nerede oturuyor? Neyse o kadar fark etmez. Aa, evi çok güzel. Dur, iksir yapacağım. Bekle. Sen şimdi görürsün. Seni cadıya çevireceğim. Gerçi ben içiyorum iksirleri değil mi? Doğru. Dur. Şimdi şöyle yapalım. İçinden mi geçiriyoruz? Şöyle. Ha tamam. <laughs> Unuttum çünkü çok önceden gelmiştim. İçiyorum. Hazır mısın? Vık. Aa. Aa, kulaklarım oldu. Çok güzel. Oy yarabbim. Oh. Korkuyorum. Cadıya dönüştü.
Hı. He, tam düzgün olmuş, gel. Şimdi ee, şunu ben farklı bir şey karıştıracağım. Bu niye alınmıyor? Ha, benim şeyim var o yüzden değil mi? Unuttum. Şimdi şundan koyalım. Geleyim. He, tamam. E hangisi? Bu mu? Tamam. Aldım. Bakayım aynı mılar? He, tamam. Sonra karıştır, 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 karıştır. Bazı yerleri bu arada keseceğim. <laughs> Çok uzun oldu. Şaka şaka. Çok uzun olmadı ama bazı yerlerde annemin sesi geldi. Huh. Huh huh. Oy. Cadı olduk. Hı. Geleyim. Bak ben kendi tarifimi yapacağım, gel. Bak. Şimdi bak. Bunu nerede? Gel. Gel. Ay nerede? Rabbit. Rabbit miydi? Nerede? İsmini kızın hep unutuyorum ya. Rab nerede? Ay gitti mi yoksa? Evet, şimdi devam ediyoruz. Kısa bir aradan sonra. Şimdi ne yapalım? Ne? Neyle ne? Heh. Aa, gitmeliymiş. Hmm. Ay nasılsın diyorum. Hoşça kal. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.